C H P artık H D P'dir dedi. Siyasetin sıcak başlığı üzerinden Kılıçdaroğlu'na yüklendi. M H P lideri Devlet Bahçeli H D P hakkında açılan kapatma davasına işaret etti. H D P'yi meşru görmek Anayasa Mahkemesi üzerinde baskı kurmak anlamına gelir dedi.
C H P lideri tarihi bir yanlışın içinde dedi. Kürt sorununu çözmek için H D P'yi meşru organ olarak görebiliriz diyen C H P liderini sert sözlerle hedef aldı.
Bu şahsa kalpak giyip poz vermek değil, sarı, kırmızı, yeşil poşu takıp ittifak ortaklarıyla kucaklaşması daha çok yakışacak, en azından daha gerçekçi bir fotoğraf vermiş olacaktır. Sözde Kürt sorunundan bahsetmek, başka bir ifadeyle Kürt kökenli kardeşlerimi sorun olarak işaretlemek demektir. Bunun adı vatana ve millete ihanettir.
H D P'nin kapatılma davasının Anayasa Mahkemesi'nde görüşüldüğünü hatırlatan Bahçeli zamanlamanın manidar olduğunu belirtti. H D P'yi meşru görmek A Y M üzerinde baskı kurmaktır dedi. C H P artık H D P'dir. H D P zaten P K K'dır. Nihayetinde İYİ Parti ile C H P de P K K'nın mandası altına girmiştir ifadesini kullandı Bahçeli. C H P'li Aykut Erdoğdu'nun Demirtaş'ın Cumhurbaşkanı adaylığına ilişkin bir soruya seçilme ihtimali yok, keşke böyle renklilikler olsaydı karşılığını vermesi de polemik konusu oldu.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı herhalde Selahattin Demirtaş.